Bugün sizlere P U B G Mobile bedava U C nasıl kazanılır diye göstereceğim. Oyun için, e, uygulama içinde P U B G Mobile hesabı alabilirsiniz. U F O'dan e, Joy para alabilirsiniz, nakit alabilirsiniz, daha değişik şeyler de alabilirsiniz. Hesap alabilirsiniz, telefon alabilirsiniz. Daha çok puan alırsanız o size bağlı bir şey. Videoya geçiyorum. Bart uygulaması arkadaşlar, bu video, bunu indireceksiniz. Aşağıda size linkini vereceğim. Giriş yaptığınızda karşınıza hesap oluştur diye bir şey çıkacak. Şu an giriş yapılsın. Tanıtımı geç diyoruz. Hesap oluştur var, ona tıklıyorsunuz. Şu an ben sallayacağım. Benim kendi hesabım var. Arkadaşlar kendi adınızı, soyadınızı giriyorsunuz bana. Ben şu an size göstermek için yapıyorum. Kendi e-postanıza girin çünkü size şifre gelecek. Giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar en önemli nokta burada. Telefon numaranızı girmeden önce arkadaşımın davet kodum var. Buna tıklıyorsunuz ve size altta vereceğim o kodu buraya giriyorsunuz. Bu buraya girdiğiniz zaman size yüz yirmi puan geliyor. yüz yirmi puan geliyor. Şimdi o uygulama içinde size gireceğim. Şu an kendi hesabıma giriyorum. Bir videoyu kapatıyorum şu anlık. Arkadaşlar ben uygulamaya giriş yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada puanlarla bir şeyler alabiliyorsunuz. Bunlar şu an çok pahalı çünkü telefon var, e, tablet var. Bir, bir, yani istediğiniz her şey bu uygulama içerisinde var. Benim şu an beş yüz on puanım var. Bir dakika izin ver. Bir dakika. P U B G Mobile için ben bu videoyu yaptım. Uyucu nasıl, yukarıda arama kısmı var, ona tıklıyorsunuz. P U B G yazıyorsunuz. P U B G yazdıktan sonra bekliyorsunuz biraz. P U B G markası tıklıyor, ona tıklıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamlar hesabını satıyor. Mesela ben şu an beş yüz puanım var. yüz elli iki U C satıyor yüz puana. Bunu alabilirsiniz. Şu hani her zaman satıyor adamlar burada. Şimdi yani sistemi kurmuşlar. iki yüz yetmiş puana altmış U C alabilirsin. dokuz yüz puana güzel bir hesap var, onu alabilirsin. İstediğin her şeyi alabilirsin burada. Kendini de satabilirsin. Sattığından dolayı da para kazanıyorsun. E, puan kazanıyorsun. dört yüz elli puana otuz üç U C. Yani kişiden kişiye değişiyor bunlar. Şu an mesela dört yüz puana altı yüz U C var. Royal Pass alabilirsiniz direkt. Şu an kodumu size göstereceğim arkadaşlar. Profilime giriyorum. Arkadaş davet var. Arkadaşlar bu kodu girmeniz şart. Bu kodu oraya giriyorsunuz ve size yüz yirmi puan geliyor. Daha sonra da e, zaten yüz puan size uygulama kendisi veriyor. iki yüz yirmi puan oluyor. Ve yukarıda e, çeviriyorsunuz. E, e, ankete katıldığınız zaman elli artı puan daha veriyor size zaten. Ben anketi yaptım. E, size gelecek zaten, ben anketi bugün yaptım. Arkadaşlar istediğiniz şeyi alabilirsiniz bunda. Para biriktirip, yani puan biriktirip e, telefonunu alabilirsiniz. Annenizin babanızın numarasını da girebilirsiniz. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz ama ben, e, benden kodum olmanız şart. Hani şart yani puan gelmesi için o kodu girmeniz şart. E, kodu da aşağıda vereceğim size. Linki de vereceğim, indirme linkini.
Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yorumları da bekliyorum size. Hoşça kalın.